Evet sevgili aslanları, Şubat'ın onuyla sonuna kadar neler bekliyor, önlerine neler gelecek, neler yaşayacaklar. Evet, ne olursa olsun yer değişikliği, mekan değişikliği, taşınma var. Aslında toprak gruplarının hepsine var bu. Ee, toprağa var, ateşe var, hava gruplarına var. Aslında büyük bir döngü genel olarak söylüyorum. Ama çok istediğiniz bir şey var. Başarmak istediğiniz, hedeflediğiniz. Yani orada olmak istiyorsunuz, o yükseğe çıkmak istiyorsunuz. Bir hırs da diyebiliriz buna. Onu başarmak da istiyor olabilirsiniz. Bu konuyla ilgili evet umutlarınızın yeşerdiği dönem. on dört günle kırk gün içinde bunu yaşayacaksınız. Maddiyatla ilgili özellikle söylüyorum. Oğlakla bağlantısı olanlar, oğlakla ortaklık yapanlar ya da çalışanlar, işleri olanlar. Çok büyük bir para döngüsüne gireceksiniz. Hızlı gelişmeler yaşayacaksınız. Ama hiçbir değişimden de korkmayın diyorum. Eğer değişimden korkarsanız kayıplarınız olur. Ama değişimden korkmazsanız çok büyük güzellikler yaşayacaksınız. Ama affedin artık, yani affetmeniz gereken insanlar var. Bunları affetmeniz gerekiyor. Eğer bunları affetmezseniz bu değişimler daha da farklı boyuta gelebilir sizin için. Hepiniz için değil ama ayrılık yaşayacak olanlar için söylüyorum. Eğer affetmezseniz bazı değişimleri birlikte geçireceksiniz. Araştırdığınız, uzun süredir mücadelesini veren aslanlar, bu iş olabilir, takip ettiğiniz bir olayınız olabilir, evrağınız olabilir. Çok sevineceksiniz. Ama bu konunuz eğer kanuni bir olaysa avukatınıza sormadan hiçbir şey yapmayın. Burada umduğunuzun daha üstünü yaşayacaksınız, daha üstünü alacaksınız. Belki bir boşanma davası var. Burada çok büyük bir meblağ elinize geçecek ama siz az geçecek zannediyorsunuz. Ya da bir iş yerinden ayrılma var. Aynı şeyi söylüyorum. Siz az bekliyorsunuz ama daha fazla hakkınız var. Yani bir şeyde az beklediğiniz bir şeyden daha büyük bir hak alacaksınız. Öyle söyleyeyim. Ya da ucuza satılacak bir mülkünüz var. Onu daha pahalıya satabilirsiniz. Hiç acele etmeyin derim. Ve ne olursa olsun içinizdeki çocuğu asla öldürmeyin. Kendinizi sevin. Dönem dönem kendinizi şımartın. Ya da kendinize küçük küçük hediyeler alın. Yani kendinize şans verin aslında. Rahat bırakın kendinizi. Kendinizi bu kadar kasmayın. Olumlu gelişmeler yaşayacaksınız. Ve koltuğunuzla ilgili, mevkinizle ilgili, makamınızla ilgili de yükseleceksiniz. Sağlıkla ilgili de ne olursa olsun şunu çok net söylüyorum. Bilmediğiniz yerlerden yemek yemeyin. Mide, zehirlenme, ishal gibi şeyler yaşayabilirsiniz. Bir de yükseltici, enerji yapıcı, alkolden uzak durun bu dönem. Bu dönem size rahatsızlık verebilir. Sevgi dolu bir ay diliyorum. Zeynep Özdemir.